Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halı yıkama yapacağız.
Karşıya koyman lazım. Karşıya gel gel. Oraya masanın altına.
Nereye?
Masanın altına koy.
Tamam.
Heh, oraya. Heh. Bakayım. He, gözüküyor şimdi.
Şimdi arkadaşlar ben suyu doldurup geleceğim oraya. Boş bidonu versene. Nerede boş bidon? Geldim. Dökeyim mi suyu?
Dök.
Döküyorum. Çekil. Diğerini de döküyorum.
Dök.
Bu bir oyun değildir, bu gerçek. Gerçekten şu an halı yıkıyoruz.
O deterjanı çek onun önünden.
Bir dakika.
Bulut.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi su doldurmaya gidiyorum. Sizinle birlikte. Şuraya damacanayı koyayım. Şimdi dolduracağım. Evet, doluyor. İlk önce sizi götüreceğim. Pardon, ilk önce suyu götüreceğim, sonra size. Bekleyin.
Anneanne. Su. Geldim arkadaşlar. Dur.
Geç. Dikkat et düşme.
Drift attım. Drift. Ha. Öbür su nerede?
Hı?
Öbür.
Döktüm ya ben.
Hayır hayır, getirdiğim şimdiki.
İşte döktüm. Döktüm şeyin üstüne.
Şişeyi nereye koydun?
İçeri kapının altına, arkasına.
Tamam. Anneanne sen arkadaşlarla konuş, ben suyu doldurayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bulut'la halı yıkıyoruz. İlk defa. İlk defa halı yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi halımız biraz kirlenmiş. Biz de ne yapalım ne yapalım dedik. Şu halıyı bir temizleyelim dedik. Sizler neler yapıyorsunuz? Evinizde hiç halı yıkadınız mı? Biz yıkıyoruz. Sıkıntı oluyor ama, zor oluyor ama yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Döküyorum.
Halımız biraz mutfak halısı olduğu için.
Suyu döküyorum anneanne.
Tamam, dök. Biraz fazla kirlenmiş. O yüzden dedik bugün
Hem bugün de boştum.
boşluğu dolduralım, halımızı yıkayalım dedik. Bulut'la birlikte bir güzel foşur foşur yıkıyoruz. Değil. Ne yapalım?
Ne yapalım, yapacak bir şey de yok.
Temizlik. Tatilimizi bir nevi böyle geçiriyoruz. Biraz yorucu oluyor ama spor gibi diyelim.
Bekle geleceğim.
Spor yapıyormuş gibi olduk. Bayağı bir yorucu oluyor ama yapacak bir şeyimiz yok. İşte halı yıkıyoruz.
Daha da ne var ne yok? Sizin dersleriniz, işleriniz yolunda mı? Tatilde neler yapıyorsunuz?
Şu suyu şuraya bıraktım. Öbürünü de alacağım. Getirdim.
Tamam.
Dökeyim mi bunu?
Dök bakalım. Son suyumuz olsun bu.
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Sırtımdan dökeceğim.
Ha.
Dur.
Dök bakalım.
<laughs>
Şerbetçi gibi mi? Şerbetçiler öyle döküyor ya.
Anneanne, biraz yıkansam bir şey olmaz değil mi?
Olmaz tabii, ne olsun?
Pantolonum ıslansa, kafamdan aşağıya döksem suyu.
Olsun ıslan. Olmaz. Niye bir şey olsun? Denizde giriyor mu?
<laughs> Arkadaşlar, altımda şort var, kilot da var. Şimdi bu suyu kafamdan aşağıya dökeceğim. Ama siz de videoyu beğenip abone olacaksınız. Bismillah. Anneanne döküyorum.
Dök.
Döktüm gitti. <laughs> Durun, saçım ıslandı.
Ar Arkaya döküyor.
<laughs> Döktüm arkadaşlar, abone olacaksınız. Ama bu su yarım kalmıştı.
Gel burada var. Bunu dök. Bulut. Bu var. Bunu dök.
Bunu da kafamdan aşağı dökeceğim. Ne de olsa kapının arkasında bir tane de yedek var. Oh!
<laughs> Abone olun. Bakın sırılsıklamım. Burada da bir tane de yedek vardı. Bunu da dökeyim mi halıya?
Dök.
Haydi bismillah.
Şurada dök, sabunlar dök.
Bir dakika. Taşıyamıyorum ben bunu.
Dikkat et.
Dur. Dur. Ver ver. Ver.
Ay, boğulma.
Ay. Gel seni de yıkayalım.
Hayır hayır. Beni yıkama.
O zaman
Üstüme dökme, halıya dök.
gördüğünüz gibi suyu kafamdan aşağı döktüm. Su doldurmaya gidip geleceğim. Anneanne sen arkadaşlarla konuş.
Tamam, ben devam ediyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bulut serinlemek için elinden geleni yapıyor. Bana yardım ediyor. Kendini yıkıyor. Daha işte öyle yapıyor yani bir şeyler. Ne diyelim?
Geldim.
Kolay gelsin diyelim.
Sağ ol. Bu su soğukmuş.
Bulut He. O zaman ne yapıyoruz? Arkaya bidon dolduruyoruz. Balkona koyuyoruz. Güneşte ısıtıyoruz. Sonra duş alıyoruz.
Sonra böyle döküyoruz.
Evet.
<laughs> Banyo yapıyorum.
Bir nevi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Bulut yıkanmaya doymuyor. Her zaman böyle. Denize giriyor, denizden çıkmıyor.
Oh!
Banyoya giriyor, banyodan çıkmıyor.
Banyodan çıkmıyor.
Ne yapalım biz?
Dur.
Bilemedik yani. Of, çok ağır oldu arkadaşlar. Katlayamıyoruz. İşte böyle. Kaldıracağım. Ama nasıl kalkmış? Kaldırdım. Halımızı yıkadık.
Bu siparişi.
Dikkat et. Şu köşelere dök de şu pislikler gitsin.
Dur.
Bak orada var ya. Şuradan geliyor. Şu getir göstereyim şu duvarın orada.
Tamam. Yeter be.
Aa.
Sırf sizin için yaptım. Buz gibi suyu kafamdan aşağı döktüm. Anne, bu videoyu izliyorsan ne olur bana kızma.
Niye kızsın ki annen sana?
Geldim. Oo! <laughs> Dik durdu. Arkadaşlar bu dik durdu. <laughs> Döküyorum kafamdan aşağıya.
Hadi bu son olsun, tamam. Aşağıdan gelecekler şimdi ya.
Elimden kaydı.
O kadar gürültü yapılır mı?
Bir şey olmaz.
Ama yere vuruyorsun diyorum. Ver ben
Dur dur. Kendimi çiçek gibi suladım.
Ay, tamam. Şimdi cılkını çıkarayım hemen.
Bu mahalle çok boş.
Hadi gel. Gel içeri.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.